Bir adam odaya hapsedilmiştir. Kapı sıkıca kilitli durur. Odada tüm günlük ihtiyaçlar eksiksiz karşılanır. Her gün birileri ona yemek getirir ve içinde her zaman mantı vardır. Adam bu mantıları onlarca yıldır yer. Farklı bir yiyecek için yalvarır ama kimse onu umursamaz. Onu odaya geri iterler. Adam bir kalem çıkarır ve tüm düşmanlarının adını listelemeye çalışır. Birden odaya gaz dolar ve adam bilincini kaybeder. Ertesi gün televizyonda eski karısının öldürüldüğünü ve katilin kendisi olduğunu görür. Kanını alıp delil olarak sunulur. Adam iftira atıldığını anlar ama tamamen çaresizdir. Zamanla tüm umudunu kaybeder ta ki bir gün televizyonda kızını görünceye kadar. Gözlerinde bir umut ışığı belirir, yeniden bir amaç bulur. Kızına mektuplar yazmaya başlar. Gücünü geri kazanmak için egzersiz yapar. Hatta tırnaklarını kullanarak duvardaki tuğlaları kazımaya çalışır. Bir gün yemeği getiren kişi kazara ona üç tane çubuk verir. Adam çubuklardan birini saklar ve gizlice duvarın köşesini kazmaya başlar. Yıllar sonra nihayet bir tuğlayı yerinden çıkarır. Adam elini dışarı uzatır ve yağmuru hisseder. Çok heyecanlanır. Kızına yazdığı mektupları toplar ve oradan kaçmaya hazırlanır. Tam bu sırada oda yeniden beyaz dumanla dolar. Bir kadın içeri girer. Kadın ona bir saat gösterir ve bir çan sallar. Adam uykuya dalar. Onu bir kutuya yerleştirirler. Adam kutudan tırmanarak çıkar ve kendini bir çatı katında bulur. Nihayet dışarı çıkar. Adam intikam almak ister ama elinde sadece yıllarca yediği mantılar vardır. Sonunda hapsedildiği yerdeki mantıcının izini bulur. Güvenlik görevlisinden bu işin arkasında kimin olduğunu öğrenmeye çalışır. O sırada güvenliğin bir suç ortağı gelir. Adam kaçar ama zaten çok yorulmuştur. İyi kalpli biri onu bir taksiye bindirir ve her şeyin arkasındaki kişinin kendisi olduğunu söyler. Adam taksinin uzaklaşmasını sadece çaresizce izler. Acaba intikamını alabilir mi?